Herkese merhaba. Ee, şimdi Asya'ya süt ısıtıyorum. Şöyle bunu biberonuna koyayım. Neden süt yaptığımı da söyleyeyim. Sabah uyandı ve düt düt diye ağladı. Süt istedi yani. Ben de o yüzden ona süt yaptım. Ee, babasıyla şu an aşağıdalar. Babaannesindeler. Şimdi ben de gideceğim. Ee, orada kahvaltı yapacağız. Ee, bugün çünkü biraz koşturmayla geçecek. Bugünü de vloglamak, vlog, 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 vlog. Bugünü de video çekmek istedim. Vlog diyemedim. Ee, bu arada normalde sabahları süt vermiyorum ama dün akşam süt içmediği için süt diye ağladı, süt istiyor. Bizimki biraz süt delisi o yüzden. Ee, şimdi aşağı ineceğim. Dediğim gibi bugün koşturmayla geçecek. Şu anda mı anlatsam yoksa arabada mı anlatsam bilmiyorum ama e, Sedat'ın bir takım işlerinin <laughs> peşinde koşacağız biraz. Ondan sonra da Ortaköy'e falan gideceğiz, gezeceğiz falan. Ee, genelde her sene gidiyoruz o işi için ve her zaman da böyle bir geziyoruz işte Ortaköy, Beşiktaş falan. O yüzden bugün de e, o günlerden biri. Sizi de yanımda götürmeyi <laughs> düşünüyorum bugün. Ee, Asya'yı almayacağız. Asya'yı çok almak istedim. Hatta götürelim falan dedim ama koşturacağımız için ve hava çok soğuk. Hani e, Sedat'ı bekliyorum ben bir süre o işleri için. O yüzden niye odaları gezdiğimi de anlamadım bu arada. O yüzden Asya'yı babaannesine bırakacağız. Neyse ben şimdi iniyorum. Ee, görüşürüz yine. Makyajımı yaptım. Büyülü oldu. Biraz yaparken talihsizliklerle karşılaşsam da sonunda bitirebildim. Saçlarımı düzleştirsem bilmiyorum. Bilemedim. Böyle mi kullansam? Neyse ben şimdi e, Asya'nın eşyalarını hazırlayacağım. İşte bezini, yedek kıyafetini falan, suyunu aşağı indireceğim. Daha sonra sanırım çıkarız. Biz çıktık şimdi. Kendimize kahve aldık. Ben cappuccino içiyorum. Sedat latte içiyor. Öncelikle Şişli'ye gidiyoruz. Oradaki mali müşavirler odasına gidiyoruz. Oradaki işimizi inşallah çabuk hallederiz, değil mi? Bir saat sürer mi?
Sürmez herhalde ya.
Bir saat sürmezse iyi. Çünkü ben de bekliyorum bir saat.
Nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya? Yandım, isyan ettim, kurban oldum bu sevdaya. Vurdum gönlümü hasretin en uzak yoluna.
Filiz abla eğer izliyorsan Joseph erişte şu an yanımızdan geçiyor. <laughs> Sizin arabanız bu değil mi? Çeksem ayıp olur mu acaba?
Çekme canım.
Çok sıcak oldu ya.
Camı açtım ama üşüdüm biraz.
Sevdim başım. Arif çıkmış. Daha aile arasına gidemedik ya. Hiç Arif'e hiç gidemem yani.
Arif ne?
Cem Yılmaz'ın filmi.
Ha şey Cem Yılmaz.
Binanın yüksekliğine bakar mısınız? Kafamı bir kaldırdım, o kadar korktum ki. Hmm, çok yüksek. Burası otel galiba.
Evet.
Bu arada biz geldik.
Marriott.
Şimdi park yeri bakacağız sanırım. Değil mi?
Geldik derken daha var ya. Bir beş on dakikalık yol var.
Geldik yani, burası Kurtuluş sonuçta. Geçen sefer park etmiştik. Şey yap, tabii ki park edeceğiz de park yerine park etmiştik. Bakalım. Rossmann varmış. Gratis varmış. <laughs> Hoca öyle bir baktı ki bana. <laughs> Ne yapıyorsun kızım sen der gibi baktı böyle. Amca vlog çekiyoruz ya. Siz anlamıyorsunuz yani ne yaptığımızı ama. Deli değiliz yani.
Olursa benim belgemle iş yapar.
İnşallah olursun ama.
Bir şekilde olunur zaten.
Hı?
Bir şekilde oluruz. Amaç
Hala bekliyoruz.
maalesef.
Hallettik. Bir saat falan sanırım orada oyalandık. Şimdi gidiyoruz.
Evet. Maalesef bir daha geleceğim.
Maalesef bir daha gelecek. Bir ev, evrak eksik.
Evrak eksik değil aslında. Kaşe eksik.
Kaşe eksik yani.
Evrak tamam da.
Çok da yakın değil. Hani yakın olsa işte insanın böyle siniri bozuluyor.
Hmm, boş ver. Yalnız bunlar bize otopark parası kesti, yedi lira aldı da. Fazlası var mı acaba? Çıktık gidiyoruz biz. <laughs>
yedi lira aldıysa yani.
Ne diyor orada? Bir saat diyor. Biz ne zaman geldik acaba?
Tamam.
Bir saati geçmemiştir değil mi?
Bir saat geçmemiştir bence.
Şuradan dönebilir miyim?
İnşallah çıkacağız. Yollar o kadar dar ki.
Buradan insan geçmez lan, araba nasıl geçiyor? Şu kapan ters değil mi? Ters. Haydi. Şuradan yana yol var mı?
Var.
Yaşanmaz buralarda ya. <clears throat> Hop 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 hop. Ha, bir hoplayıp zıplıyoruz buralarda. Na, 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 na. Uçuyoruz.
Uçuyoruz. Ay çok değişik oldu şu anda.
Biraz parkına çıkalım. Çek aynayı, çek elini.
Yanlış yere girdin. Aşkım daldın değil mi?
Aynadan göremiyorum ki elimi.
Hmm.
Ha, o zaman oraya şey yapalım. Karnı gurulduyor.
Yeriz şimdi oturup yer bir şeyler.
Şuradan dönüyorsun ama otopark var diyorsun.
Ama oradan dönüyorsun da otopark var şurada.
Ha tamam, o zaman oraya şey yapalım.
Güzelmiş. yirmi lira.
yirmi lira mı?
En az yirmi, on beş lira falan. Neyse boş ver. Sağlam olsun. Orada da yer var mı yok mu?
Arabamızı park ediyoruz. Bu arada burası benim lisem. Liseyi burada okudum.
Anahtar mı vereceğiz? Yapma.
Aa,
Güvenemiyorum abi.
hayatım ver, başka bir yer bulamayız. Ortaköy Anadolu Kız Meslek Lisesi. Ben dört sene burada okudum ve yatılı okudum. Burası da yatakhanemizdi. Hatta şurası odamızdı. Sonunda park yeri bulabildik. Anahtar almayan bir yere koyduk. Çünkü Sedat asla anahtarını kimseye vermiyor.
Ya gelsene şu aradan gidelim.
Şurasıydı ama.
Olsun. Ben buradan gitmek istiyorum.
Tamam, oradan git bakalım. Ortaköy Camisi.
Camide niye sıraya girmişler? Bir şey dağıtıyorlar galiba ya.
Orada bir dur bakalım.
Kermes, kermes falan yapıyorlardı burada.
Dur bakalım ne varmış. Biz aramızda konuşuyorduk alsak mı diye. <laughs> Şaka yapıyorduk birbirimize. Orada arkamızdaki adam da duymuş, gidin alın çok güzel falan dedi. Her cuma dağıtıyorlarmış. Hayır olsun diye dağıtıyorlarmış. Ne kadar belediye veriyormuş, ne kadar güzel bir şey.
Belediye veriyormuş.
Kavurma falan. Bir tavuk vardı, bir de kavurma vardı galiba.
Yani. Yani.
Güzel düşünmüşler. Kumpir alacağız. Şimdi ben seçiyorum. <laughs> Afiyet olsun.
Sana da teşekkürler. Biraz ışık versene.
Aşkım sen mümkünse ben bir şey çekerken konuşma.
Tamam işte.
<laughs> Ya var geçen story attım, orada bir konuşmuşsun.
Ben mi?
Story kaldırmak zorunda kaldım. <laughs> Yok sen tabii ki.
Dikkat et bebeğim.
Elimi tutar mısın?
Dikkat et bebeğim.
Dikkat. <laughs> Banu'yla Mehmet.
Aradan girelim.
Şuradan mı gidelim?
Hı.
Ne oldu amcacığım ya? Aşkım nasıl?
Merhabalar. Waffle yapalım. Buyurun abi. Buyurun, hoş geldiniz. Merhabalar. Erzurum kumpiri hanımefendi, merhabalar. Hoş geldiniz.
Yemeğimizi yedik. Şimdi biraz dolaştık sokakları falan. Şimdi bir kafeye oturup çay içeceğiz.
Bunlara buğday mı atsak, ne yapsak?
Hı? Ay Asyalı olsaydı biraz daha büyüsün getiririz atar.
Yaza getiririz şimdi. Eyvallah. Sağ olasın.
Biz şimdi dönüyoruz. Çok yorulduk. <laughs> Sanki ne yaptık ama değil mi? Boğaz havası şey yaptı. Neyse kemerimizi de takalım. Şöyle. Kızımıza koşalım. Çok özledim. Çok ayrı kalmadık ama yine de insan özlüyor yani. Meşhur midyeci Ahmet buradaymış.
Bir kova alalım.
Hı?
Bir kova alalım.
Midye çok sevmem ben ya.
Aslında güzel oluyor da.
İstersen al.
Nerede duracağım ki?
Dur, duracak yer yok.
Yani yeri kötü aslında, biliyor musun? Araba duramıyor.
İnsanlar yolda durup alıyor.
Yani.
Aa bak kadın durmuş. Oradan sipariş veriyor. Lükse bak be. Yolun ortasında durmuş sipariş veriyor.
Had to go. Oh, na, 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 na. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East
Biz eve geldik. Ve ben kızımı çok özledim. Anneciğim. Aç, aç. Televizyonu mu açalım? Allah Allah, sen televizyon aç diyorsun. Açalım bakalım. Ya annesini çok özledi ama. Açtı anne, açtı televizyonu. Annem. Ah. Ya azıcık çizgi film açalım o zaman. Tamam.
Sen anneyi özledin mi? Anne seni çok özledi ama. O kadar özledi ki seni anne. Bir tanem, ömrüm. Oh! Sarı kuşum benim. Niye kapattın şimdi ya televizyonu? Niye kapattın anneciğim? Niye kapattın anneciğim? O ne? O ne? Sen yeni mi uyandın uykudan? Hmm. Hmm. Lüdi lüdi. O ne demek? O ne demek? Anne kuşum benim. Ha. Market alışverişiyle karşınızdayım. Şimdi e, neler almış Sedat onları göstereceğim. Sedat bu arada işe gitti bir, bir saat falan. E, eksikler vardı, onları istedim. Fazlasını almış gerçi ama e, bir tek makarna istemiştim. Sonra ne istemiştim? Domates istemiştim. Gerisini kendisi almış. E, neyse uzatmayayım. Şöyle bir tane vişne suyu Capi'nin. Şu Capi Palpi şeftali ve Capi Palpi portakal. Portakalını ben daha çok seviyorum bu arada. Bence daha güzel. Şöyle bir tane kelebek makarna. Şöyle bir tane fiyonk makarna. Ve bir tane bulgur makarna almış. Şöyle bir tane beyaz peynir. Şöyle yarın bu arada hafta sonu diye biraz sucuğun sosisin <laughs> dibine vurmuş, biraz abartmış. Şöyle Coşkun'un iki tane sucuğunu almış. Şöyle Namet, Namet'in hindi salamını almış. Hindi füme, Namet'in. Şöyle Namet'in jambonu. Hindi salam. Evet, zararlı, çok zararlı ama biraz abartmış benimki bu arada. <laughs> Şöyle Coşkun'un da sos, sosisini almış. Şöyle domates. İki tane de cips almış. Bu arada kıyma çıkardım. Ee, birazdan makarna yapacağım kıymalı. Çünkü bugün çok yorulduk. Ee, bir de pratik bir şeyler yapmam lazım. Kıymalı makarna yapacağım o yüzden. Şimdi hemen başlıyorum bunları yerleştirip. Görüşürüz. Şimdi yemeğe başladım. Şöyle kıymamı kavuruyorum. Daha sonra e, bir tane Charleston biber. Şöyle bir tane sarımsak. Domatesleri rendeledim. As rendelemedim. <laughs> E, doğradım. Aslında rendeleyince daha güzel oluyor ama hiç uğraşmak istemedim şu anda. Çok e, Asya falan da acıktığı için. Şöyle salça koyacağım bir de. Yani bildiğimiz domates soslu makarna. Bu arada makyajım falan aktı çünkü biraz önce şurada yemek yaparken Müge Anlı'yı izleyeyim dedim de bayağı kötü oldum. Eğer bugünkü bölümünü izlediyseniz bir tane annenin iki tane çocuğunu öldürmüş.
Babası. Babası öldürmüş. İki tane çocuğunu öldürmüş. Dayanamadım kadını izlemeye. Düşünün, ben izlemeye dayanamadım. O kadın o acıyı şu anda çekiyor. Çok izlerken dayanamadım yani. O yüzden kapattım. Sonra belki izlerim, bilmiyorum. Allah'ın cezası, bir de kendini öldürmüş. Diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse. Kıymalarım kavruluyor. Bitince ben size gösteririm. Makarnamız hazır. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bu da Asya'nın. Acıktın mı? Çok acıktın mı? Tamam, yiyeceğiz şimdi anneciğim. Bize afiyet olsun. <laughs> Uf yapıyor. Ye anneciğim yemeğini aşkım, ye. Sen ye anneciğim, babanın önünde yemeği var bir tane.
Çok güzel olmuş.
Hmm, yapıyor ya. Bizden bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz yine. Bay bay.